Hepinize selam dostlar, ben Poyraz ve bugün sizlerle beraber dostlar Osmanlı İmparatorluğu serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Geçen bölümde arkadaşlar Arabistan'da tam e, fetihlerimize devam ediyor, ediyorduk. Ve bu bölümde artık birazcık daha e, Asya tarafına ilerleyeceğimizi söylemiştim arkadaşlar. Ve videoya girmeden önce ben e, ilk önce şu ekonomi ivmesine dört tane daha puan veriyorum. Bir tur daha geçelim abi. Bu arada arkadaşlar Birleşik Krallık, Fransa ve Os- e, Rus İmparatorluğu ile savaşta bundan yararlanabileceğimizi düşünüyorum. Şu anda kime saldıracağımı bilmesem de sizin seçmenizi istiyorum arkadaşlar. A Rus İmparatorluğu ve Fransa ki şu an kendilerinin altı yüz üç bin ekonomisi var ve bayağı iyi de, de, e, savaşıyorlar yani. E, bayağı iyi savaşıyorlar. Kanada'yla falan da savaşıyorlar. Bu arada Amerika Meksika'yı da almış. Deli abi bunları. Ee, Birleşik Krallık beş yüz otuz dokuz bin ekonomide Fransa'yı e, e, <laughs> konuşuyorum, Afrika'dan atmak üzere. Evet. Avrupa'da herhangi bir şekilde şey yok. Sadece evet şuradaki iki top, üç toprağı almış kendisi Fransa. Bizim ilgilendirmiyor abi. Britanya Hindistan'dan toprak almak istiyorum. Özellikle şu içerideki toprakta yani direkt Britanya Hindistan'ı almayı çok istiyorum. Bu yüzden abi artık dediğim gibi hem bunlar da e, şeydeyken aynen öyle Britanya Hindistan'dan çok kolay bir şekilde saldıracağımızı düşünüyorum ve özellikle şu içteki devletlere savaş ilan edip onları da alacağız tabii ki, hani yani şunlar, bu, buradakiler. İngiltere ve Britanya Hindistan'ın e, İngiltere'nin vasal olmayan devletler. Ben videoya girmeden önce abi her yere yirmi bin asker konuşlandım e, Afganistan için ve başlayalım abi fethimize. Bu arada arkadaşlar eğer kanalıma abone değilseniz abone olma, abone olursanız çok sevinirim. Abone olmazsanız çok sevinirim diyordum az kalsın. Abone olursanız gerçekten beni çok mutlu etmiş hem de desteklemiş olursunuz arkadaşlar. Eğer videolarımın da devamını istiyorsanız ve beğeniyorsanız da like atmayı unutmayın gençler. İlerleyelim bakalım. Afganistan zaten çok kolay bir devlet. Osmanlı İmparatorluğu gibi için yüce bir devlet. Ya çok kolaydır bu. Ki zaten hatır sayılır bir askerle girdik buralara. Buranın çorak arazi olması gerçekten saçma olmuş bence. Her neyse abi. Kabulde toplayalım askerlerimizi ve artık barışalım şu Afganistanlarla, Afganlarla. altmış beş puan hepsini alıyorum ve topraklarımıza bir e, ülkeye daha kattık. dört yüz kırk binlik ekonomiye ulaştık. Evet, e, burası ne alemde? beş yüz yetmiş iki bin abo-, e, abone olmuş diyorum. beş yüz yetmiş iki bin ekonomiye düşmüş abi. Kimle savaşta, ne için savaşta bakıyorum abi. Avusturya'ya falan savaşta. Bu da Doğu, Hol-, Doğu Hollanda Hint Adaları ile savaşta. Evet, Fransa bizi çok seviyor. İngiltere eksi altı. Şimdi Britanya Hindistan'ı altmış iki bin ekonomiye sahip. Biz ise e, dört yüz bin. Birleşik Krallığı çok şey, e, pardon, Britanya Hindistan'ı çok kolay bir şekilde alacağımızı ben de farkındayım. Ancak doğru düşman mı, doğru yerde, doğru zamanda mı savaş ilan edeceğiz, ondan pek emin değilim açıkçası. Çünkü gerçekten zorlu bir savaş bizi bekliyor ve hani çok fazla Avrupa karışık. Herkesin her yerde toprağı var. Yani şu, şu şeyi görüyorsunuz zaten, iğrenç abi yani.
Bu Afrika'daki ilerleyişe göre evet, Afrika'da güzel. Birleşik Krallık bayağı bir ilerliyor abi. Fransa'da es dur es geçmiyor değil yani. Fransa'da iyi zorladı. Evet, arkadaki Güney Afrika'yı atmak üzereler. Yok yok yok. İngiltere toparladı toparladım. Evet. Evet evet. Eksi seksen beş şura bu arada ya. Gerçekten şu an ne yapacağımızı çok iyi düşünmeliyiz. Ee, İngiltere'den Mısır almak çok güzel olur bu arada. Etiyopya'da İtalya ile savaşta. Biz abi bir Britanya Hindistan'a girsek mi ya? Gerçekten şu an çok istiyorum Britanya Hindistan'ın topraklarını. Acayip yani. Özellikle şuradaki devletleri. Yani direkt Britanya Hindistan'ı toplamak istiyorum başka bir de işte. Şunları, Britanya Hindistan'ı, burayı, buraları, buraları yani. Şöyle şeyden bakarsak aslında çok daha güzel olur. Evet, pek fazla Britanya Hindistan'ın ve vasalı yok burada. Tamamdır. Britanya Hindistan için savaşa başlayalım. Zaten buradan birkaç tane toprak, evet beş tane toprak almış olmamız lazım. Daha önceki savaşta bir, iki, üç, dört, beş, altı, altı toprak. Hepsini en az yirmi bin atmak istiyorum ki garantileyelim abi savaşı. Çünkü biliyorsunuz, e, çıkarma da atabilen bir devlet bu. Çıkarma da hani az atmıyor. beş bin askerle atmıyor. on bin on beş bin askerle atmıştı geçen bölümde hatırlıyorsanız ki. Bu yüzden abi çıkarmalara önem vereceğiz ve hani arkada en az on beş binlik yirmi binlik bir askerimiz olması gerekiyor ki arkadan çıkarma yersek hızlı bir şekilde toparlayalım abi. Zaten doksan iki binlik bir askerimiz var abi. Ankara'da toplayacağım. İzmir'deki direkt İstanbul'a gider. Buraya da Tehriye'de, Tahriye'de veya her neyse orada toplayalım. Burayı da, e, Süleymaniye'de topladık. on altı bin. Bu da Ankara'ya gidiyor ve bu da Ankara'ya gidiyor abi. Gitsinler bakalım. E, bu arada asimile işlemlerini, pardon asimile işlemlerini diyorum. Asker basmaya son gaz devam edeceğiz abi. Çok fazla asker gerekiyor. Britanya Hindistan'ı ekonomisi küçük olsa da dediğim gibi çok güzel, çok hızlı asker basabilen devletlerin arasında. Bu yüzden çok daha fazla asker gerekiyor. Sen nereye gidiyorsun kanka? Oğlum ben buraya mı attım seni ya? yüz yirmi iki bin, yüz yirmi beş bin, yüz elli iki bin. otuz bin desek yüz seksen bin olması gerekiyor sanırım. Evet, Arabistan'dan bayağı iyi basabiliyoruz bu arada ya. Hani çok güzel basıyoruz Arabistan'da. <laughs> Benim kedimi duydunuz az önce sesini. <laughs> Kusura bakmayın. Şimdi basalım abi. Son gaz basmaya devam edeceğiz. Bir yüz seksen bin, iki yüz bin olsun abi. Hani iki yüz bin olsun. Ee, kalan da çıkarma için ek asker tutarız diye düşünüyorum. Şöyle abi buradaki bütün askerlerimi Tahriye'de toplayalım bakalım. Yanlış okursam da kusura bakmayın abi. Sen de buraya gel. Sen hatta bir kez daha bas. Tekrar buraya gel.
Çok güzel. Burada on dört bin, orada yirmi bir bin. Tekrar bu tarafa yolluyorum hepsini. Bundan sonra zaten artık bir yatış dönemi, artık bir duraklama dönemine gireriz. Bir ekonomimiz artsın, bir nüfusumuz artsın daha doğrusu. Ondan sonra tekrar fetihler falan filan olursa başlarız abi. Topla abi, topla, İstanbul'a topla. Ee, bunun ilişkimiz eksi seksen olmuş. Devam edelim abi ilişki arttırmaya. Fransa ile ilişkimiz çok yüksek. Bununla ittifak teklif etsek evet eksi elli beş diyor. Yapacak bir şey yok abi. Atina'daki ordumuz da gelsin. yüz altmış üç binlik bir ordu topladık ve hızla devam ediyor abi. Çok güzel. beş tane puan gelmiş. Nüfus artışı on dokuz yapıyorum ve, e, artık ekonomide fullledik beyler. yirmi, iki yüz binlik orduyla gireceğiz bakalım. Her yere yirmi bin atıyorum abi. Ek olarak denize de bir yirmi bin asker atacağım ki direkt engellesin abi denizdeki ordusunda kendisinin yirmi, iki yüz bin değil yirmi bin abi. yirmi bin. Savaşın ilerleyişine göre de içindeki azınlık devletlere de savaş ilan edeceğim. Söyleyeyim şimdiden. Yani kuşkunuz olmasın. Bu arada seksen sekiz binlik bir açığımız oldu. Neden bu kadar fazla açığımız oldu ya? Her yere otuz bin atacaktık değil mi? Doğru. on bin daha yolluyorum. Ben de diyorum neden böyle oldu. Sonradan aklıma geldi. otuz sekiz bin, yirmi sekiz bin ek olarak kalıyor. Gitsinler abi, yirmi sekiz bin de şuraya gelsin hızlı bir şekilde. Şu askerlerimiz gelmek üzere. Şöyle bir şey yapacağım. Bazı yerlere bir gözetleme kulesi yapmak istiyorum. Ne, oo, çok güzel abi. Çerez. Gerçekten çok çerez şu anda. Şöyle bir yere atacağım. Bu niye bu kadar büyümüş lan? Maşallah, Allah arttırsın kardeşim. Ee, gözetleme kulesi. Hatta ilk saldırıyı onun yapmasını bekleyeceğim. Birazcık savunma bonusu kazanalım abi kendilerinden. Birazcık askerlerini kaybetsinler, çıkarma atmaya çalışsınlar ve ben kazanayım abi bu savaşı direkt zınk diye. Kalemiz de inşa edildi. O zaman hazırsak abi savaş ilan et diyorum. Ee, dosta pek bir düşman şey yok. Saldırın abi. Çok güzel. Şimdi mantıklı oynamamız gerekiyor abi. Ee, ne yapsak ne yapsak şuradan bir ilerleyiş yapalım bakalım. on beş bin ikiye böleceğim direkt. on beş bin on beş bin. Siz de şöyle ikiye. Sen gel gel. Tamam bir, bir tur geçelim abi. Çok güzel. Çok güzel. elli beş binlik bir elli sekiz bin ordumuz var abi orada. Şöyle yapalım. Sen buraya. Tamam, bir tur bekleyelim. Sıkıntı yok bir turun. Çok güzel. Çok güzel. İlerle ilerle abi. Ee, yirmi bin, yirmi sekiz bin de direkt buraya atıyorum ek olarak. Ee, buradan ne yapalım? Bir tur bekleyeceğim. İyice askerini kaybetsin abi. İyice savunmasız olsun. Ee, yirmi sekiz bin şöyle ikiye bölün abi sen. Gel. Bölün. Yanlışlıkla tur geçtim. Sıkıntı yok abi. Şu an acayip iyi gidiyoruz. Yakında iç, iç, iç taraftaki devletlere de savaş ilan edeceğiz. Şöyle yap. Ee, yirmi yedi bin. İlerle gel.
Gel. Tamam. Sen de ilerle artık koçum. Şuradan da biraz ilerleyişi sürdürelim bakalım. İyice evet, orada yedi binlik bir asker bastı kendisi. Dediğim oldu işte abi. Çok manyak deli dehşet ordu basabiliyor abi bu devlet. Niye böyle anlamıyorum ama birçok devlet gibi bu da deli dehşet ordu basabiliyor. Evet, burada da pek fazla asker basamıyoruz. Birazcık sıkıntı olacak bu durum bize ama halledemeyeceğimiz şey değil abi. Osmanlı İmparatorluğu <laughs> çok daha kötüsünden döndü biliyorsunuz. Hemen ee, bunlara da savaş ilan ediyorum. Şöyle abi gir buna da. Ee, şurada bir koruma askeri basalım abi, ne olur ne olmaz, bastık. dört bini oraya saldırdı. Evet, iyi ki basmışız, yoksa bir tane daha toprak kaybedecektik boş yere. Çok güzel, çok güzel. Şimdi birazcık mantıklı oynamakta fayda var dediğim gibi. Sana da savaş ilan ediyorum. Şöyle yarıya böl. Gel, gel. Ee, şöyle yap. Burayı kolonize etmeyeceğim şimdi. Öyle bir hata yapmayacağım şu anlık. Çok güzel. Evet, orada güzel bir ordusu var kendisinin. Çok güzel abi. Şimdi ee, bu kesin bu tarafa asker atacak abi. Aynı zamanda arkama da bir çıkarma atacaktır. Çıkarma dediğim işte hani şu şey olayı. O yüzden bekleyeceğim şu anlık. Sen şöyle gelebilirsin. Yüzlük devletleri hızlı bir şekilde kendimize katalım abi. Boş yere beklemenin hiçbir faydası yok şu anda. üç puan nerede? Burada. Ver bakalım. Şuna savaş ilan için birazcık askerin gelmesini bekliyorum açıkça söyleyeyim. Ee, şöyle yap. Sen de hatta ne yap biliyor musun? Buraya gir. Çok güzel. Barış anlaşmasıyla topraklarımızı aldık. Evet, pek fazla askeri kalmadı yanlış bilmiyorsam. Artık hani çok yavaş as çok az askerle, yavaş askerlerle ne ya? Çok az askerlerle savaş yapıyor şu an, saldırıyor bana. Eee, mem, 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 mem. Şöyle bir şey yapacağım ya. Direkt atacağım bunu. Sana da savaş ilan ediyorum. Bu kimle müttefik lan? Tiva Halk Cumhuriyeti nerede oğlum? Ha, ta orada. <laughs> Manyak herif ya. Pardon, yine kedilerden biri. Şöyle gir abi. Gir abi. Gir abi. Buna da birazdan savaş ilan edeceğiz dostlar. Çok güzel. Beklediğim yere askerini attı ve öldü. Çok daha güzel. Buradan ilerleyelim. Şimdi burayı çevreliyorum. Bile bile çevreliyorum. Çünkü buradan savaş saldıracağız yani. Durmadan saldıracağız abi buradan. Şu üç binlik askeri bilerek şuraya atacağım. Sen de şu yana gel. Zaten şuradaki içteki devletleri aldıktan sonra pek bir şey kalmıyor abi ki hani bitti abi savaş yani. Nevdehli'ye girmişiz bile yani.
Evet. yüzde yirmi dört bizim tarafımızda. yüz altmış altı da şu şey tarafında abi. Biz buradaki devleti aldık değil mi? Ha, ben seninle barış yaparım. Hiç sıkıntı değil benim. Şimdi bu e, Haditi şurada da bir toprağı var. Tamam, ben buradaki topraklarına savaş ilan ediyorum abi bunun. Çünkü gereksiz abi. Benim önümü kapamasının hiçbir anlamı yok şu anda ya. Benim önümü kapıyor sadece. Sadece benim önümü kapıyor. Çok güzel. Beklediğim yere asker attı. Çok daha hoş. Şurada binlik bir askerimiz var. Ee, Sandal savaşı ilan edelim. Ya biraz daha mı beklesek? Biraz daha bekleyelim abi. Biraz daha bekleyelim. Birazcık daha yayılalım en azından. Ee, şöyle yap. Şuradan da birazcık ilerlesek iyi olacak artık. Çok bekledik. Tamam, bunlar alır burayı. Pek fazla bir şey kalmadı. Şuradaki diğer topraklarına girmeden önce sana da savaş ilan ediyorum abi. sekiz binlik askere arkaya at. Evet, bu taraflarda birazcık zorlanacağız abi. Çünkü zorlanacağız. Çok gerekli bir, gerekçeli bir sebep. Zorlanacağız abi. Yani hiç yalan söylemeyeceğim. Buralara sıkıntı birazcık. İlerleyelim bakalım. Evet, videomuzda on beş dakikaya yaklaşmış. Evet, bu savaş büyük ihtimalle bir sonraki bölüme kalacak dostlar. Sıkıntı yok. Gerçekten sıkıntı yok. İlerleyelim. Zaten pek fazla da sıkıntı olduğu söylemez. Çok güzel geliyoruz şu anda yani. Ee, şöyle yap. Tamam. Geçelim bakalım turumuzu. Evet, şuna da bir barış anlaşması imzalayalım hızlı bir şekilde abi. Bunun da topraklarını kendimize kattık. Britanya Hindistan'ın bir nevi biz topluyoruz şu anda abi. Şaka gibi ama geçelim bakalım turumuzu. Ee, kaydır abi askerlere. Tamam, pek fazla askeri yok şu anlık. Bu güzel işaret abi. Dilediğimiz gibi ilerleyebileceğiz şu anda çünkü. Bu kim? Evet, bu birazcık sıkıntı. Burada güzel bir güç kazanmış kendileri. Hallederiz abi. Evet. Son ilerlememizi yapalım. Evet, yanlışlıkla da tur geçtim zaten. Son ilerleme, ilerlememizi konuşamıyorum. Evet, şurada birazcık asker ihtiyacımız var. Evet, pek fazla askerle saldırmıyor. Çok güzel abi. Çok güzel oluyor. Sen şu tarafa birazcık yardım.
Ee, şu taraflara yardım abi. Özellikle o taraflara yardıma ihtiyacımız var şu anda. üç tane puan gelmiş. Nüfus artışına veriyorum. Evet. Şurayı aldıktan sonra, şurayı kapattıktan sonra artık videomuzun sonuna geliriz derken yine yanlışlıkla tur atladım abi. Şu yanlışlıkla tur atlama işleri gerçekten sıkıntı ya. Bu bize biat eder mi? Etmez büyük ihtimalle. Olsun, onda savaş kalırız. Hiç sıkıntı değil. İlerleyelim. Evet, yarısından fazlası bitti abi zaten. Bu savaşın galibi çoktan belliydi zaten. beş yüz dört binlik bir ekonomiye ulaşmışız bu arada ve Birleşik Krallık şu anda hala Fransa tarafı, Afrika tarafında zorluk çekiyor. Bizim kime gireceğimiz hafiften belli oldu beyler sizce. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Videoyu pek fazla uzatmak istemiyorum. Sizi sıkmak istemediğim için. Şöyle abi son bir kez daha e, gerekli yerleri halledeyim. Ondan sonra videomuzun kapanışını yaparız bakalım. Evet. Bir tur daha geçelim. İyice kendine gelsin. Hatta şu iki tur daha geçelim abi. Şu güney tarafından ilerlemek istiyorum birazcık daha. Çok güzel. Evet. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Şöyle kaydetmeden önce son bir ilerlememizi daha yapacağım ve bu e, videonun bu, bu bölümünde sonuna geleceğiz dostlar. Gerçekten güzel bir, güzel ve eğlenceli bir bölüm oldu. Başka bölümlerde görüşmek üzere arkadaşlar. Şu son savaşı da halledelim ve artık videomuzun yavaştan sonuna geçelim. Zaten Britanya lisanı yok oldu abi. Evet. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Artık Asya'ya da e, fetih, Asya'da de, e, nasıl denir ona? Asya'da hüküm süren bir devlet haline geldik. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Başka bir görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın. Bye bye.